Neyse. Hoş geldiniz efendim. Bugün Clash of Clans'ta belediye binasını daha duvarlar bitmeden 9'a bastım. Ama yani bastım çünkü kara iksirim hep oluyordu. O yüzden bastım. Ordu kamplarını direkt hepsine seviyesini verdim abi. 4 tane işte iş konuşamıyorum. İnşaatçı, evet. Boşta. <clears throat> Duvar basalım. İksirim fazla, kara iksirim çok. Bakalım. Şurada neler varmış ya. Aynen, bir kraliçeyi bir dikelim. Oy, nazlı kraliçemizi diktik ha. Harika. Ne kadar istiyor ya bu? 11 bin. 4 saat diyor. Basacağız, basacağız. Bayağı bir basacağız. Ama öncelikle şunları bir aradan çıkartayım istiyorum ya. Şunu falan. Klan kalesini yükseltmem lazım. Aynen. Klan kalesini verelim. 2 gün. Mis. Seni vermemiz lazım. 2 gün. Let's go. Sonra efendime söyleyeyim. Hatta bunu bir de direkt kitapla bitiriyorum bu arada. Şimdi ya da otur lan, daha uzun bir yükseltme varsa onu bitirelim aynen. Şimdi öyle bir boş yapmayalım. Ya benim büyük kazanım nerede arkadaşım? Hı. Aynen 3 gün diyor. Bak bunu bitirelim ya direkt. Bastım. Şakkadana bitirdim abi. Mis. Daha seviye veremiyorum. Aynen. Tamam. Şundan da kurtulduk. Şuradan hemen bir seri bir duvar basalım. Bam. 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 Tamamdır. 7'ye kadar getirdik. Güzel. Güzel. Kara iksirimiz çok <coughs> çok özür dilerim. Pardon. Şunları da toplayalım. Mecbur buna bir seviye verdim. Kralı da gönderelim. Bu videoda da kahramanlar kitabı da kullanmadı demezsiniz. Şakkadana kralı da bastım. Çok güzel. Şimdi bir inşaatçımız kaldı. Onunla da kralı basayım ya. Başka ne yapayım ki? Yani. Şura ne istiyor? Aa, burada iki tane duvar kalmış bak. Şunları hemen seriden. Sekizliyim ya direkt. Bam. Bam. Böyle kısa bir video çekmek istedim.
Yani bu kadar ganimeti dedim harcamayayım tek başıma ya. Videoda çıksın, bir anlamı olsun. Yani kalan kalesini de boşaltayım bu arada. Hop topla oğlum. Çok güzel. Şurayı bir dakika lan, sıra seç. 5 milyon iksire. Şakkadanak. Çok abi 5 milyon iksir. Boru değil, kasamam hemen öyle. Şuradan duvara basalım. Basamıyorum. Şuradan. Şunu basamıyorum. Şunu keşke 8'e yollayabilsem şeyle ama yok abi, olmuyor. Şöyle biraz basalım. Tamam, böyle kalsın. Bir de son olarak şunu göndereyim ben ya. Bir gün diyor. Bastım abi. Kara iksirimiz bayağı var. Altın da var. 3 ne? Aynen, okçu kraliçeymiş, pardon. Şaşırdım bir an. Şeyim var mı benim? Büyülü hızlandırma yok. Bu arada burada kara iksir ürünüm, altın ürün ve iksir ürünüm de var. <coughs> Pardon. Onları da kullanalım da başka bir videoda ya. Burada şimdi inşaatçım yok, bir şeyim yok. Boş olur. Böyle kısa bir video çekeyim dedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın efendim.